Ay çok güzel oldu bu tatlı. Kesin kız bebek Sonic bayılacak. Bebek Sonic de gelecek hem bu akşam. Hmm, enfes oldu enfes. Geliyorum geliyorum. Telefonum çalıyor. Açalım bakalım. Alo merhaba, kimsiniz?
Alo merhaba. Tıp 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 tıp. Hoppa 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 hoppa.
Ne oluyor be kız bebek Sonic, iyi misin? Hadi gel yemek hazır.
Sen geleceksin Berca abla.
Kız bebek Sonic ne diyorsun ya? Bak işine. Vallahi koydum telefonu. Bugün enerjimi kimse bozamaz. Gideyim de. Oh mis gibi oldu. Fırında bir şey unuttum mu? Tamam. Dolapta. Aa, sadece suyumuz kalmış. <gasps> Markete gitmem lazım. Ya ne var ne? Yine birisi arıyor. Açayım. Alo efendim kimsiniz?
Alo Berca abla, ecelin yaklaşıyor.
Kız bebek Sonic ne diyorsun ya? Bugün beni rahatsız etme. Telefonumu koyuyorum, daha da açmak yok. Gideyim de marketten kendime içecek bir şeyler alayım. Ay kapı çalıyor. Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Ya burası ne böyle? Yine her yere ayakkabılık yapmış bu kız. Bir dakika bir dakika geliyorum. Sen de beni sinirlendirme. Kimsin zaten bilmiyorum. Şunları kır. Her yere ayakkabılık yapmış. Baksanıza arkadaşlar. Bak ya kız bebek Sonic gelmiş. Açmıyorum kapıyı.
Ne, aç şu kapıyı.
<laughs> Tamam buyurun gel. Ay bu ne? Ay arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? Yoksa gerçekten kız bebek Sonic'le bebek Sonic gibi de tuvalet mi? <gasps> Gerçekten öyleler. Ne? Fakir de orada. Anam! Hop şöyle içeri girerim. Oo kapıyı kapadım. Ne yapacağım? Nereye kaçacağım? Şuradan şöyle kaçsam arkadaşlar. Şöyle sessiz sessiz kaçayım ben en iyisi arkadan. Neredeler? Şuradan kaç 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 kaç. Şurada saklanacağım birazcık. Eyvah! Geliyorlar. Hop bakayım. Neredeler? Heh. <gasps> Geliyorlar. Ses yapma. Ses yapma. Eyvah! Kaçın arkadaşlar. Skibidi tuvalet olmuş bunlar. Koşun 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 koşun. Şuraya koştum koştum koştum. Nereye saklanabilirim? Aa burada bir yer var. Nereye gidiyor burası? Hop burası bir yere gidiyor. Burası bir yere gitmeli. Eyvah kapanmış buradaki yol. Koş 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 koş. Şuradan dolan buradan dolan. Nereye gidebilirim? Şuralarda bir yere saklanacağım arkadaşlar. Bakayım. Oh, tamam gelmiyorlar. Oh be.
Ne gel gel bebek Sonic canım benim, bu taraftan gitti, şuradan bulabiliriz.
Eyvah! Kız bebek Sonic niye skibidi tuvalete dönüşmüş ki? Galiba büyü yaptılar ona. Hop şuradan nereye saklanabilirim? Hoppala hoppala. Buradan polis merkezinin üstüne saklanayım şöyle. Çatıya çıkarsam şuradan arkadaşlar beni bence bulamazlar. Oh, tamam buradan sessiz bir şekilde şehri de izleyebiliriz. Bakayım neredeler? Göremiyorum ki. Eyvah. <gasps> Neredeler? Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Hiçbir yerde yoklar.
Bebek Sonic canım benim, gel bakalım, işte Berca ablanın kokusu buradan geliyor. Mis kokulu mis.
Eyvah arkadaşlar. Ay Oo, bacaklarım acıdı be. Şuradan şöyle kaçarım. Vallahi bunlar bok kokuyor arkadaşlar. Skibidi tuvalet gibi. Kaka kokuyorlar. Nereye saklanabilirim ki? Burası da hiç olmaz. Kuyunun içinde bir yer var mı? Ay kız bebek Sonic geliyor. Vallahi gördüm. Nereye kaçabilirim? Şu taraflara kaçacağım. Skibidi tuvaletler. Şuralara saklansam. Tamam, buraya saklanabilirim. <gasps> Bebek Sonic gördü galiba. Ay arkadaşlar koşun. Geldi bebek Sonic geldi. Hop koştum şöyle şuradan şuraya koşuyorum. Allah. Oy diken battı. Koş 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 koş. Şöyle ormanlıklara saklanacağım arkadaşlar. Bakayım geliyorlar mı? Tamam, görmediler galiba. Şuralara koş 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 koş. Bakayım. Oh, tamam gelmiyorlar. Durun arkadaşlar, şurada bir yer vardı. Oraya gidip oraya saklanmam lazım. Şöyle ağaçların üstüne çıkarım şuradan. Hop şuradan şu ağacın üstüne. Tamam, ağaçların üstüne çıkamaz mı? <gasps> Altımda. Kız bebek Sonic altımda. Eyvah eyvah. <laughs> Nereye girdi? Orada değilim ki. Beni orada sanıyor. Vallahi bu iş eğlenceliymiş arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi beni? <laughs> Kız bebek Sonic orada değilim ki. Eyvah çıktı. Ses yapmam lazım. Hop şuradan şuraya. <laughs> Aşağıda arıyorlar beni. Fakir de arkalarına takmışlar. Vay vay vay. Kız bebek Sonic'e bakın. Zekileşmiş bu kız he. Bakayım şöyle hop. <laughs> Fakir tuzağı. Aa, olamaz. Yollara tuzak koyuyorlar. Arkadaşlar bakın, yollara tuzak koyup beni tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Siz şimdi göreceksiniz tuzakta neymiş. Ben şimdi size göstereceğim. Aklımda çok iyi bir fikir var arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Benim de dikenlerim var şimdi. Ay bebek Sonic. Koş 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 koş. Arkadaşlar ağacın üstünde görmüş beni. Olamaz. Şimdi ne yapacağım? Şurada bir dikenim vardı. Şunu al, bunu al. Geliyorlar galiba. Eyvah. Koş koş koş. Çok az. Oo, çok az canım kaldı. Şöyle arkadaşlar arkama tuzak koyacağım. Şöyle şunları takılsın. <laughs> Takıldı. Şöyle şuraları da yapacağım. Hop şöyle koştum. Bu ne be? Burada lav var. Oo, o zaman şuradan şöyle bir oyun oynarız. Hoppala gel bakalım kız bebek Sonic. Hop buradan buraya. <laughs> Şuradan hop eyvah hop şuraya hop düştü mü? Anam kız bebek Sonic geliyor. Koşun arkadaşlar eyvah hop. Oo, tamam buraya giremezler. <gasps> Koşun koşun koşun. Şöyle şuralara kaçarım, buraya kaçarım. Hoppala. Tamam şimdi şurada arkadaşlar hazır gelmiyorlarken şurada bir ağacın üstüne çıkmam lazım. Eyvah bunu buraya. Oh tamam koydum. Buradan hop kafam takılıyor. Kırıl buradan hoppala dik şuraya. Hoppala dik buraya. Hoppala hop. Hah çıktım. Hop. Ay geri düştüm. Allah beni kahretmesin. Şuradan şöyle çıkarım. Hop. <laughs> Bir şey görmedim ki. Bebek Sonic aşağıda. Bakın bakın. Şimdi buralar arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Dikenlerim gitmiş. Bütün tuzaklarım gitmiş. Kız bebek Sonic hoş geldin. Hoppala al bakayım senin kafayı şöyle. Hop şuradan şöyle vururum. Hoppala arkadaşlar. Eyvah. Oh canım acıdı. Hop şöyle şuraları tuzak koyarım.
Ben birazcık kendim de bastım ya. Şöyle şuraları koy, buraları koy. Kız bebek Sonic sesime gel. Sesime gel. Aferin bebek Sonic, gel sesime gel. Eyvah sıkıştım. Hop şuradan şöyle <laughs> kaçarım. Arkadaşlar şimdi ben bunları çok güzel bir yer var. Oraya çekeceğim ve orada bunlara tuzağa çekeceğim. Tuzağa gelecekler direkt. Şimdi şu ormanda zaten şurada bir yerde kaybedecekler beni büyük ihtimalle. Bakayım geliyorlar mı şöyle. Tamam süper arkadaşlar. Kayboldular. Birazdan şimdi onları arayıp evime gelmelerini söyleyeceğim. Ve onları tuzağa çekeceğim. Onların işi şimdi bitti. Şimdi görecek onlar. Koşun koşun koşun. Şuradan şöyle geçtim. Koş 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 koş. Hemen şöyle arkadaşlar. Şu evimin altında mıydı? Şurada bir yerde bir tuzak vardı. Şurayı kıralım bakalım. Hop kırıldı mı? Kırıldı. Eee? Hayır yanlış hatırlıyormuşum. <gasps> Burası bilgisayar odasıymış. Ne yapacağım? Hemencik buradan çıkarım arkadaşlar. Ay! Kız bebek Sonic gelmiş. Hop dedik şöyle kız bebek Sonic'ten kaçarım. Hop kız bebek Sonic'in yüzüne kapıyı kapadım. Nereye çekebilirim ki bunları? Hiç bildiğim bir yerde yok. Arkadaşlar ben bunları nasıl öldüreceğim ya? Bakayım burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Hiç tuzaklı bir yer yok. Nereye çekebilirim? O zaman şöyle bir şey yapacağım. Usta usta. Bakayım kız bebek Sonic geliyor mu? Ses yapmayın sakın. Şuradan gizlice girelim arkadaşlar. Hop girdim mi? Saklandım saklandım saklandım. Oo saklandım. Tamam. <gasps> Fakir. Fakir sakın ses yapma ne olursun. Seninle bir anlaşma yapalım.
Oo, olabilir. Burada değil kız bebek Sonic.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, bu da yokmuş. Ben şöyle çıkayım geri o zaman, bay bay.
<laughs> Bu kız bebek Sonic kör arkadaşlar. Vallahi görmedi. Ali Musta senden bir şey isteyeceğim. Love. Eyvah kız bebek Sonic geliyor. Bana bir sürü lav ve bir sürü diken miken bir şeyler atabilir misin? Kız bebek Sonic'i tuzağa düşürmem lazım.
Tamam atıyorum, al bakalım.
Heh, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol gerçekten. Şunları şöyle aldım mı? Kız bebek Sonic orada. Bakayım buraya girer herhalde. Şöyle lav koydum. Girerse yanar. Eyvah fakir de yandı. Eyvah. Oy arkadaşlar kendi kendimi yaktım ya. Ne sakarım ben. Kız bebek Sonic neredesin? Bak ben buradayım. Eyvah. Kendi canımı kendim azalttım. Şöyle şuradan hop dedik şöyle koştum mu? Kız bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic arkana bak çabuk. Şöyle geri dönerse orada birazcık yanabilir. Bakayım yandı mı? Ya bunlar tuzağıma gelmiyor ki arkadaşlar.
Ana! Bebek Sonic aç gidiyorum.
<gasps> Eyvah hangisi öldü? <laughs> Kız bebek Sonic su koymuş. Şöyle şuraya da koyayım arkadaşlar. Hop bir de şöyle saklanırım. Bakayım şuradan şöyle gizlice izleyeceğim. Bakayım yanacaklar mı? İzleyemiyorum ki gelmiyorlar. Neyse şuradan izleyeyim bari. Hop bir de şöyle geçtim. <laughs> Aa yandılar mı? Anam kız bebek Sonic. Ay fakir yandı.
Ya, ya nerede bu ya nerede? Bebek Sonic bulsun canım benim.
Eyvah gözükmeyeyim. Hop şöyle kaçtım mı? Tamam kaçtım arkadaşlar. <laughs> Onlar orada biraz. Eyvah.
Oy, tuzak varmış. Şöyle kaçtım. Tamam, birazcık da şurada saklanacağım. Son bir tane lavım kaldı galiba. İki tane lavım kalmış. Arkadaşlar şimdi bunlar buradan... <gasps> Eyvah, nasıl kaçacağım? Şuradan şöyle hop bir dik. Eyvah, hop. Hayır hayır. Arkadaşlar eyvah, kız bebek geliyor. Koşun koşun koşun. Şuradan şöyle hop bir dik kaçtım mı? Hop biri. Şuradan da şöyle kaçacağım. Koşun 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 çabuk. <laughs> Nereye saklanacağım? Şöyle polis karakoluna girerim. Hop şöyle aşağı saklanırım. Tamam. Burada da hiçbir şey yok. Birazcık da burada kalacağım. Onlar gelene kadar. Bunların geleceği yok. Ben çok sıkıldım. En iyisi şuradan çıkalım bakalım. Birazcık da şurada saklan. Hayır! Geldi kız bebek geldi. Hop bir dakika. <laughs> Ana! Kız bebek. Eyvah arkadaşlar. Hayır! Hayır! Bu ne ya? Neden her yürüdüğüm yerde bok oluyor ki? Anlamadım. Neyse eve gideyim artık. Allah Allah. Her tarafı bok yaptım. Yürüdüğüm yerler bok oluyor. Neyse. Ha? Bu da ne? Olamaz. Ne olmuş bana? <gasps> Skibidi tuvalet olmuşum. Arkadaşlar şu halime bakın ya. Kız bebek Sonic'le bebek Sonic yüzünden ben de skibidi tuvalet olmuşum. Leş gibi de kokuyorum. Yürüdüğüm yerlerde kaka oluyor. İyi, ne yapacağım ben böyle? Nasıl yaşarım? İğrenç. Böyle bir hayat olmaz olsun.